İyi akşamlar dostlar. altı tane hisse tanıtacağım arkadaşlar. Orta vadede yükselme potansiyeli olan hisselerden. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basarsanız dedikten sonra hemen ilk hissemiz İdealist Danışmanlık A Ş. Arkadaşlar hisselerde ne arıyoruz? Neden bunları orta vadede yükselecek hisseler olarak tanımlıyoruz? Şimdi bakın arkadaşlar, benim aradığım hisselerde dört tane durum var. Orta vadede potansiyeli olan hisselerden. Bir tanesi çanak. Bakın şöyle biraz daha yaklaştıralım. Arkadaşlar şöyle bir çanağımız var. Çanak oluşum noktasına çanağın sol tarafı doksan üç nokta doksan, dip noktasına baktığımız zaman on altı nokta seksen dört. Şimdi bu çanak oluşumu yavaş yavaş oluşuyor. Çanağımız bir. Arayacağımız çanak var mı? Var. İkincisi arkadaşlar potansiyeli. Mevcut fiyata göre baktığımız zaman genelde iki nokta altmış bir e, arkadaşlar Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesine bakıyorum. iki yüz on sekiz nokta elli dokuz. Peki kaç katı arkadaşlar? Yaklaşık olarak da beş katına yakın bir potansiyeli var. Hatta evet beş katına yakın bir potansiyeli var arkadaşlar. Şuraya kadar bu iki. Çanak bir, potansiyel iki. Üçüncüsü arkadaşlar sağa doğru bir yükseliş var mı? Evet, sağa doğru bir yükseliş var. Bu üç arkadaşlar. Dördüncüsü de sağa doğru dip noktasından sonra sağa doğru bir hacim artışı var mı? Evet, sağa doğru bir hacim artışı var. dört. Yani bir çanak, iki potansiyel, üç sağa yükseliş ve baktığımız zaman dördüncüsü arkadaşlar sağa doğru bir hacim artışı. Ve gelelim diğer bir hisseye arkadaşlar. Hemen İş Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı. Bunu da bir kontrol edelim açarsa. Evet, İş Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Benzer durum var mı? Evet, burada da benzer bir durum var arkadaşlar. Buradan gördüğümüz kadarıyla bir çanak muhabbeti var. Bakın çanak oluşumu hala devam ediyor. Çanağın sol tarafı yirmi dokuz nokta yirmi dokuz arkadaşlar. Burası bizim çanak hedefimiz olarak karşımıza çıkıyor. Peki Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesine baktığımız zaman altmış beş lira otuz dokuz kuruş arkadaşlar. Bu bugünden yarın olacak bir durum değil. Şu anda on dört lira olarak dersek arkadaşlar yaklaşık dört buçuk katına yakın bir potansiyeli var gözüküyor. beş katı diyemeyeceğiz de dört buçuk katına yakın bir potansiyeli var. Ne dedik? Birincimiz çanak. Aradığımız dört şeyden birincisi çanak, ikincisi potansiyel, üçüncüsü sağa doğru bir artış var mı? Fiyat artışı var. Dördüncüsüne baktığımız zaman arkadaşlar dip noktasından itibaren sağa doğru bir hacim artışı var mı? Evet, sağa doğru bir hacim artışı var. Bu da bizim aradığımız diğer bir potansiyel durum arkadaşlar. Yani e, çanak, potansiyel, sağa doğru fiyat artışı ve sağa doğru hacim artışı diyelim. Ve geldiğimiz zaman diğer bir hissemiz arkadaşlar Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na arkadaşlar şöyle bir bakalım. Burada da benzer bir durum var arkadaşlar. Şimdi dört tane parametremiz var Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Dediğimiz gibi bir hacim, pardon bir çanağımız var. Birinci oluşumuz ki oluşumumuzu tamamlamak üzere arkadaşlar. üç nokta seksen dokuz fiyatımız da şu anda kapanış itibariyle üç nokta otuz iki. Baktığımız zaman arkadaşlar bunun dışında neler var? İkincisi arkadaşlar Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesi demiş sekiz nokta seksen üç. Yani sekiz nokta seksen üçe ulaşmak için üç nokta otuz iki çarpı iki buçuk gibi bir değer arkadaşlar. Yani iki buçuk katı bir değeri söz konusu. Potansiyelimiz iki buçuk kat. Sağa doğru bir yükseliş var mı? Sağa doğru bir yükseliş var. Bu üçüncüsü arkadaşlar. Ve sağa doğru bir hacim yükselişi var mı? Evet, sağa doğru bir hacim, hacim yükselişi var.
Bir çanak, iki potansiyel, üç sağa doğru fiyat artışı ve dört de sağa doğru fiyat e, hacim artışı arkadaşlar. Bunlar bizim dörtte aradığımız bir durum. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize, hemen İ S K P L dediğimiz baktığımız zaman nedir arkadaşlar? Işık Plastik Sanayi ve Ticaret A Ş. Bakın arkadaşlar burada da bir potansiyelimiz var gözüküyor. Burada da benzer bir durum. Birincisi çanak oluşumuna doğru gitme durumu var. Çanağın sol tarafı on iki arkadaşlar. Fiyatımız kaç? yedi nokta doksan beş. Fibonacci seviyesi arkadaşlar yirmi beşe ne kadar var? Yaklaşık dört çarpı dört değeri gibi arkadaşlar. Yani dört veya üç buçuk diyebileceğimiz bir değeri söz konusu arkadaşlar. Neydi? Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesini, yani yirmi beş nokta sıfır beş kuruşa hedeflemesi var gözüküyor. Çanağımızı bulduk bir. Potansiyelimizi bulduk yaklaşık üç buçuk kat iki. Sağa doğru bir fiyat artışı var. Görüyorsunuz dipten itibaren üç. Ve baktığımız zaman sağa doğru da bir e, hacim artışı. Bu da dördüncü durum olarak karşımıza çıkıyor. Ve gelelim son iki hissemizden bir tanesi arkadaşlar Pirelli kablo. Pirelli kabloda durum nedir? Hemen bununla beraber bir değerlendirmeye çalışalım arkadaşlar. Açarsa evet, Pirelli kabloda yine arkadaşlar benzer bir çanak oluşumu var. Hemen kontrol edelim. Bakın bir çanak oluşumumuz var arkadaşlar. Çanağın sol tarafı kaçmış? Baktığımız zaman seksen sekiz nokta yirmi bir değeri ama tabi aradığımız bu mu değil. Bakacağımız arkadaşlar bir defa e, çanak oluşumunu birinci aradığımız şey dört taneden aradığımız ilki çanak, dört taneden ikinci aradığımız arkadaşlar e, potansiyel. Potansiyelimize baktığımız zaman yüz doksan dört değeri mevcut. otuz yedinin arkadaşlar hatta kırk dediğimiz zaman beş katına yakın arkadaşlar bir potansiyeli var, öyle söyleyelim size. Hatta beş beş buçuk kat bir artış söz konusu olma ihtimali var. Bu ikincisi arkadaşlar dört taneden üçüncüsüne baktığımız zaman sağa doğru fiyat artışı gayet güzel arkadaşlar. Bu üçüncüsü ve dördüncüsü arkadaşlar sağa doğru bir hacim birikintisi. Bu da dördüncüsü arkadaşlar. O zaman diyeceğiz çanak bir, e, potansiyel iki, sağa doğru fiyat artışı üç ve hacim olarak da arkadaşlar sağa doğru bir artış dört. Ve gelelim arkadaşlar son hissemize Yeşil Yapı. Hemen Yeşil Yapı'da da benzer bir durum söz konusu. Biraz primli de olsa arkadaşlar neticede yani son günlerde biraz artmış da olsa arkadaşlar bir düzeltme olabilir mi? Yani olabilir ki olma ihtimali var. Baktığım zaman şu anda iki nokta sıfır altı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada da benzer bir durum. Sağa doğru bir potansiyel e, çanağımız var mı arkadaşlar? Evet, sağa doğru e, komple bir çanağımız söz konusu gibi gözüküyor. Hedeflediği bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar hedeflediği bölgede şu anda Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi olan altı nokta otuz sekiz arkadaşlar. Peki mevcut durumumuza göre baktığımız zaman fiyatın iki olduğunu düşünürsek yaklaşık üç kata yakın bir potansiyel var. Fiyat iki nokta sıfır altı. Arkadaşlar birinci çanak, ikinci potansiyel, üçüncüsüne baktığımız zaman sağa doğru fiyat artışı ve dördüncüsüne baktığımız zaman arkadaşlar sağa doğru bir hacim artışı. Yani arkadaşlar dörtte dörtte sağlamış gözüküyor. O zaman arkadaşlar altı tane hissede orta vadede hala cazibesini koruyor diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.